Konusunda önce ilçe örgütlenmesi olmayan halen devam etmektedir. Mahalle örgütlenmelerimizin
İki ayrı gelişim var ki onlar da benim hayatımda halkın iktidarını kurmak için yol haritamız hazır demiştim. Az önce İl Kadın Kolu Başkanımız örgütlenmedeki çalışmalarımızdan bahsetti. Gerçekten de her geçen gün ailemize yeni bireyler katıyoruz, örgütlü gücümüzü büyütüyoruz. Son bir yıl içerisinde 100 bini aşkın yeni kadın üye yaptık. Sadece kadın üye sayısından bahsediyorum. Karaman'da da kadın üye sayısını daha da arttıracağız inşallah. Aynı zamanda bir taraftan örgütlü gücümüzü arttırırken diğer taraftan da sahada parti politikalarımızı anlatıyoruz.